İnsanlık İlmi 6 2 12 2023. Yeni dünya kültü olarak bugün burada bütüne hizmet için hınca hınç dolu bir şavkı kodlayacağız. Heyetlerin tümü bütüne hizmet için buradalar. Çorbayı pişirdik. Bu çorba mutlak kulluğu kodlayacak tekniğe hak kelam olan ilmin kulluğunu kayda alacak. Varlık hepimizin kerim kaydıdır. Ama varı yoktan kodlamak da mutlak kulluğu kayıtlamakla mümkündür. Ölü müydük? Öz köklere göz olanların ölümü yoktu. Kök, kelam ve yol KH'dır. Atlanta, Atalanta kodlamalarının çok üstü bir yaşam kaydı devreye indi. Bugün burada bunu başlatıyoruz. İnsan ilmin kapısı. İlmin kapısını hak ilmiyle dinlemek, hakkın kalemi olmak ve mutlak olmak murat ettiğimizdir. Hasat tamamdır. Bütün köklerimizi bütüne hizmet ilmiyle dinledik ve hasatı kodladık. Şavk ilmin şavkı ve hak kapı ilahi kült. Biz büyük kötülükleri önleyecek gücü dürümledik ve dinledik. Ekmeğe ilim yaptık. Yola kulluk kayıtlamaları yaptık. Aklın kapısını açtık, çayı demledik ve o çay mutlak kulluğu kayda alan tahditsizliği takdim etti lekesiz kaynak kayıtlamalar yapacak olanlara. Ardımız yok. Ölüler diyarında öz köklere göz olduk. Bütüne hizmetçiyiz biz. Ekibimiz kendi yolunu bulup kendini kodlayan ve koruma altına alınan, bütün köklerini türevleyen, toprağa tohum yapan ve şavkı şevkle dilleyendir. <clears throat> Dünyanın eli bizim elimizdir. Dünyanın ilmi bizim ilmimizdir. Ve biz merdivenin en altından en üstüne bütüne hizmetçilik yapanlarız. <clears throat> Kalkan olduk tüm zırhı kayıtsızlıkla kodlayanlara. Elin ilim olduğu, yolun ümmet kelamında halik olduğu ve bütünün kültünde süper siha kapılarının kayda girdiği bir çalışma yapıyoruz burada. Ay dünyanın gücüydü. Ayı izledik. Öyle bir gün ki bugün ay dünyanın kültü oldu. Göz, söz, öz oldu, yol oldu ve aya kodladığımız her şey parlak bir güç halinde temel ilim olarak planetler arası bir kaynak kodlamayı toprağa tohum yaptı.
Eskinin eskisi olan, yarının ilmi olan ve kanat kırmadan şavk olan her kim varsa büyük kötülükleri önleyecek gücü tüm zamanlara kayıtladı. Art arda sıralanmış çok ama çok güçlü insanlık kapıları kayıtlandı. Bunların üstünde bir tek kelam olan ilim var. İşte o ilim, mutlak kulluğu kodlayacak ilim burasıdır. Buranın ötesi hiçbir ilim kayda inmedi. Çalı çırpı çalışması değil burada olan. Burada olan şavk, şevk ve hak olan tahdissiz bir lekesiz kaynak çalışmadır. Ve buraya var olup inen, hak olup kelam olan, ruh olan bütün kökleriyle tüm zamanları kodlayan ve tohum olan kim insansa ocak olarak burada olmak üzere kayda alındı. Hata var mı? Asla yok. Hata yok ama hak olan, hakiki olan, isra olan, kelam olan herkes burasını hak etmeliydi. Hatayı affolan affeder. Ama hak olan hak olup dinlediğinde hastalık, haksızlık, kırılış hepsi kısırlıktan kayıtsızlığa iner ve oradan sır olarak kaydolanda hastalıkları iyileştirir. Bütün köklerimizle buradayız. Çorbamız pişti ama bu çorbayı pişirecek olan kendini halik kılandır. İşte biz kendimizi halik kıldık ve çorbayı pişirdik. İşimiz insana hizmet. İşimiz hakkın kapısını halik kılmak ve hakikiyete hak olup dillemek. İşte biz bunu burada hak olup yapmaktayız. Hozi si ha diyor ilmi kaleme indirmeye çabalayan. Hakiki insan hozi si ka ha der. Yaşamı kodlayan hozi si ka ha kelamda has olan, lekesiz kaynak olan insan der. Şimdi canlar, sura üfürdük, süper silahımız olan ilmi kodladık ve yağmuru kayıtladık, ayrılık bitsin diyoruz. Bugünden itibaren temizlik başlayacak. Burada planetin temizliği dürümlere indirilecek. Bunu yapacak olan burasıdır.